Zaten alışverişte fazla olmadı yani. Genelde zaten hafta sonları da kapalı olmadı.
Fazla olmadı. Siz tamirata gidiyor musunuz?
Tabii gidiyoruz Çalıştırıyoruz.
Personel çalıştırıyor musun? Ne gerekiyorsa halkın taleplerini yerine getireceğiz. Biz bunun için göreve geldik ve şu anda bir yıllık yapılan çalışmada bunların altyapısı hazırlandı. Şimdi işte 3 ay evde mi geçirdiniz? 65 yaşındasınız. Yani ben biliyorum söylediğinizi. Çok memnunum.
Başkanı gezdiriyoruz. Ettik, bekledim. Bu işler olacak diye. Osman muhtarıma söyledim.
Otobüsün geçtiği yol değil mi?
Otobüslerin çalıştığı
Yapalım mı? Sağlığınız iyi mi?
Ya sağ ol, Allah çok şükür.
Siz de 65 yaş üstüsünüz, evdeydiniz 3 ay.
Hep evde zaten 3 aydan beri iki sefer çıktım ben.
Nasıl sağlıyorsunuz? Tamam. Oğlu?
Evet.
Mehmet.
Evet.
Mehmetlerin yeri burası. Tamam. Tamam, çok güzel. Yani daha önce insan çalıştırıp çıkarma olmadı. İşçi çıkarımı olmadı. Tamam. Tamam. Hayırlı işler. Köfte üstüne üstüne hiç yemedim yani işkembeyi. Bir başka yerde aynı lezzette bulamadım. Ne haber?
Sağ olun.
İyi, sağ ol.
İyisiniz. Su gelsin mi? Su içer misin başkanım?
Pandemi sırasında evdeydiniz.
Vallahi evdeydik hocam. Pandemi süresince evden çıkmadık.
Hanımlar memnun.
Değil. Biz memnun değiliz ki onlar da memnun olsun. Mümkünatı yok.
Ya.
He. Giriş kapısına kadar pekmez gibi geliyor. Onu arıyoruz. Sözde iyi diyorlar, iyi diyor.
Yapalım. Kaç ay çıkarıyor kaç yıl yapmak? Yani pandemi öncesi kaç çıkıyor, şimdi kaç çıkıyor? Ne kadar düştü mesela? Nasıl karne?
Takdirimiz var. Birinci dönemde, ikinci dönemde.
Ah, tebrik ederim. Bizim dijital sınıf dershanesinden faydalanıyor musun? Bilmiyorsun, haberin yok. Telefon numarasını verip size bir şifre göndereceğim.
Tamam.
Yazın, bizim dershaneden faydalansın dijital bir şekilde, ücretsiz.
Tamam.
Hiçbir şey ödemeyecek.
Tamam Sayın Başkanım.
Başkanım hoş geldin.
Ne haber?
Sağ ol başkanım. Tanışıyoruz biz. Diğer dernekte tanışıyoruz.
Daha önceden Tabii.
Çeto Çamlıbel'le. Nasılsın başkanım? İyi misin?
Gayet iyi. Sizi sormalı.
Sağ olasın başkanım.
Eşinizin sizin aerobic veya sosyal bayan değil. Bakın. Biz su veznesi kapatıyor, kiralık başka bir yere gitti. Eskiden orada.
Çaba sarf ediyorum.
Aynı sorunlar Çamlık Parkı'nın içerisinde de.
Şöyle söyleyeyim, bu sene içerisinde bunu yapacağım. Öyle düşünüyorum. Tamam mı?
Başkanım.
Bu sene içinde yapacağım.